Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Deneme Deneme 1-2-3 serimizde 40. denemeyle devam ediyoruz ki bunlar TG denemelerinden oluşuyor. Yine onu hatırlatmış olalım. Evet, birinci sorumuzda Türkiye'de özelliklerinden hangileri Türkiye'nin hem matematik diğer adıyla mutlak hem de özel diğer adıyla göreceli konumun sonucudur demiş. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması sadece matematik konumla orta kuşakla açıklanan bir özelliktir. Batı rüzgarlarının etkisinde kalması sadece orta kuşak matematik konumla açıklanan bir durumdur. Gölge yönünün yıl boyunca kuzey olması özellikle dönencelerin dışında kuzey yarımkürede olmasıyla alakalıdır ki matematik konum. Tarım ürünlerinin olgunlaşma sürelerinin bölgelere göre farklılık göstermesi hem matematik hem özel konumla açıklanır. Örneğin Antalya ve Sinop'u kıyasladığımızda Antalya'da ürünlerin daha önce olgunlaşması enlem faktörüyle açıklanır. Ama Afyon ve ya da İzmir ya da Van aynı enlemde yaklaşık bunlar. Bu illerde tarım ürünlerinin farklı zamanlarda olgunlaşması yükselti, karasallık gibi tabii kıyasladığımız iki ile göre değişiklik gösterebilmekle birlikte hem matematik hem özel konumla açıklanabilmektedir. Yine hatırlatıyoruz. Hem özel hem matematik konumla açıklanabilen özelliklerde iklim, tarım ürünleri, bitki örtüsü, toprak tipi gibi önemli unsurlar var. Yani bunlar hem matematik hem özel konuma göre açıklanabilen özelliklerdir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. İkinci sorumuzda Türkiye'de tektonik başta olmak üzere karstik, delta, graben, taban seviyesi gibi birçok ova çeşidi bulunmaktadır. Aşağıda verilen ovalardan hangisi oluşum çeşidi bakımından ülkemizdeki delta ovalarına örnek gösterilemez? Silifke, Göksu Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovasıdır. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu deltamız Çukurova en büyük delta ovamızdır. Dikili, Bakırçay Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovasıdır. Ama Niksar delta değil, tektonik oluşumlu bir ovamızdır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda Türkiye'de dağlar genel görünüş itibariyle doğu-batı istikametinde uzanmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi dağların doğu-batı istikametinde uzanmasının bir sonucu değildir? Türkiye'deki geçitler daha çok kuzey-güney istikametinde bulunur. Bu dağların daha çok doğu-batı yönünde uzanmasıyla açıklanabilir. Çünkü doğu-batı yönünde uzandığı için özellikle kuzey ve güneyde iç kısımlara ulaşmak adına geçitleri kullanıyoruz. Denizel etki alanı kuzey ve güney kıyılarında dar çünkü iklimin etkisi iç kısımlara çok fazla sokulamıyor.
Akarsuların büyük bir çoğunluğu doğu batı yönünde akış gösteriyor. Bu da yine bu durumla açıklanabilir ki genelde karayolları ve demiryolları da bu şekilde uzanıyordu. Akarsular da genelde doğu batı. Boyuna ve enine kıyı tiplerinin oluşmasında bu dağların uzanışı ki doğu batı yönünde uzandığı için Karadeniz ve Akdeniz'de kıyıya paralel, doğu batı yönünde uzandığı için Ege'de kıyıya dik. Bu da iklim etkisini, kıyı tiplerini ya da iklimin iç kısımlara sokulma uzaklığını ya da uzunluğunu değiştirebiliyordu ki enine ve boyuna kıyı tipi burada alınabilir. Gerçek alan ile iz düşüm alanı arasındaki farkın fazla olması arkadaşlar dağların uzanışı değil, engebeli bir yapıya, engebeli bir yer şekline sahip olmamızla alakalıdır. Yani burada dağların uzanışı değil, yer şekillerinin engebeli olması, eğim şartları etkili kriterler arasındadır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda Türkiye'nin matematik ya da mutlak konumu kuzeyden gelen rüzgarların soğutucu, güneyden gelen rüzgarların ısıtıcı özellikte olmasına neden olur. Buna göre haritada gösterilen yerel rüzgarlardan hangisinin esiş yönü yanlış verilmiştir? Şimdi kayıp sakal kodlamasını herkes duydu. Artık biliyor. Kuzey batı kısmından başlayıp saat yönünde dönerek sessiz harfleri kullanıyoruz. Kayıp kelimesi, yani kayıp buradaki kuzeyde bulunan karayel, yıldız, Poyraz. Kıble demiş, yanlış. Sakal saat yönünde dönmeye devam ettik. Samyeli, kıble, lodos şeklinde kodladık. Zaten yanlış olanın kıble olduğunu söylemiştik. Kıble güneyden gelen rüzgarımız. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenmiş sahalardan hangisi iklim koşulları uygun olmasına karşın seyrek nüfuslanmıştır? İşte burada 2 numarada iklim koşulları zaten uygun değil. 1 numarada uygun değil. Ama seyrek nüfuslu birkaç alan. Bunun yanında 3 numarada iklim uygun ama seyrek nüfuslanmış bir alandır. O nedenle ben 3'ü burada dikkate alabilirim. 4 yoğun nüfuslu bir alan. Zaten onu da elemem gerekiyor. Seyrek nüfuslu bir alan arıyorum. Bir de iklim uygun olacak. 5 numarada Akdeniz iklim var. Kışlar ılık geçiyor biliyorsunuz. Ama nüfus Menteşe kısmında seyrek. Bunu da alacağım. Hem iklim uygun hem nüfus seyrek. O yüzden doğru cevabım 3 ve 5. D şıkkı oldu. Altıncı sorumuzda tarımsal nüfus yoğunluğunun ve fizyolojik nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bir yöre için aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Tarım arazileri dardır yorumunu yapabilirim. Tabii bu kısımda kesinlik olmamakla birlikte. Çünkü tarımsal nüfus yoğunluğu neden fazla çıkar? Orada çalışan, tarımda çalışan nüfus fazla olur. Kırsal nüfusun fazla olması. Bunun yanında tarım alanları dar olur. Tarım alanlarının dar olmasının sebepleri arasında yerşeklinin engebeli olmasını alabiliyorum. Ama bunun yanında bazı yerler var ki nüfuslanma, sanayileşmeden dolayı tarım alanları dar olabiliyor. O yüzden o alanları tabii es geçmemek gerekebilir. Fizyolojik nüfus yoğunluğu toplam nüfusu tarım alanlarına böldüm. Tarım alanları darsa bu yoğunluk daha fazla çıkabiliyor. O yüzden A şıkkını direkt doğru cevap olarak aldım.
Yedinci sorumuzda kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde topraktan yapılan kerpiç, yani samanla toprak karışımı kırsal konutlarda yapı malzemesi olarak kullanılır. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde kırsal alanda yapı malzemesi olarak kerpiç kullanımı daha azdır? O zaman nemli ve yağışlı bir alan aramam gerekiyor. O alanlarda daha çok ahşap meskenleri görüyorum. Kerpiç için kurak, yarı kurak iklim olması gerekiyor. Şanlıurfa'da kurak, yarı kurak. Diyarbakır'da kurak, yarı kurak yine. Konya aynı şekilde, Karaman aynı şekilde. Ama Bartın Karadeniz ikliminin görüldüğü bir yer olduğu için o alan kurak, yarı kurak olarak nitelendirilemez. O yüzden bu alanda diğerlerine göre daha az diyebiliriz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. 8. sorumuzda Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında mutlak nemin aynı olduğu bir günde Karadeniz kıyılarında bağıl nem oranı daha yüksektir. Bu duruma neden olan temel etken hangisidir? Şimdi mutlak nem hem sıcak bir yer olacaktı hem de bir su kütlesi olacaktı ki fazla olsun. Bağıl nem ise burada direkt işte sıcaklığın daha az ve yağışın fazla olduğu alanlarda yüksek çıkıyordu. Tabi burada iki alanı kıyasladığımızda enlem farkından dolayı sıcaklığın farklı olması, mutlak nemin işte Akdeniz'de daha fazla olmasında, bağıl nem kısmında da sıcaklığın düşük olmasından dolayı özellikle Karadeniz'de fazla olması da etkili olmuştur. Bu sıcaklığı da burada enlem, güneş ışınlarının geliş açısı etkiliyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuzda Türkiye'de tarımın geliştirilmesi ve birim alandan alınan verimin arttırılması için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru değildir demiş. Gübre kullanımı ki uygun bir şekilde oradaki minerallerin tamamlanması, zirai mücadelenin arttırılması, sulama koşulları ki en önemli unsurlar arasındadır Türkiye'de, sulama koşullarının geliştirilmesi, nadas uygulamasının azaltılması. Çünkü nadas toprağı belli bir süre dinlendirme, boş bırakmaydı. Olumlu bir şey değildi. Erozyonu da arttırıyordu. Erozyonla birlikte toprağın verimli kısmı gidebilir. Tarıma devlet desteğinin arttırılması tabii ki olması gereken bir şey ama nadas iyi bir şey değildi diğer teknik ve yöntemlere kıyasla. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. 10. sorumuzda Türkiye'de iklim çeşitliliğine bağlı olarak tarım ürünü çeşitliliği de fazladır. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi ülkemizde en fazla üretilen meyvedir? Ülkemizde en fazla üretilen meyve üzümdür arkadaşlar. Ki üzüm hemen hemen her iklim bölgesinde karşımıza çıkan bir üründür. Yine hatırlatalım, daha önceki diyelim denemelerde yine karşımıza çıkan soruda biz bunu söylemiştik. Ürünler içerisinde en çok üretilen ürünümüz buğday. Ama bunun yanında meyve olarak bakarsak üzüm, sebze olarak bakarsak domates en fazla üretiliyor. Bu anlamda bu bilgileri de vermiş olalım. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
11. sorumuzda haritada ülkemizde en önemli üretim alanları gösterilen tarım ürünü hangisidir demiş. Özellikle Trakya'yı verdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Trakya dediğimiz yer. Bunun yanında Balıkesir, Samsun, Kastamonu, Sinop çevresi gibi alanlar var. Tabi bu alanları veriyorsa arkadaşlar düşünmeden çeltik demeniz doğru olacaktır. O yüzden pirinç tabi ürünümüz. Ne oldu? Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Fındık olamaz. Şanlıurfa'da zaten yok. Zeytin kısmında işte Kastamonu, Sinop çevresinde yok. Turunçgiller zaten Akdeniz'i göstermemiş. Bu olması mümkün değil. Pamuk için yine Karadeniz olmaz. Karadeniz'de taralı bir alan var. Trakya'da pamuk üretimi yok. E şıkkı doğru cevabımız. 12. sorumuzda taralı alanlar var. Aşağıda verilen hayvancılık faaliyetlerinden hangisi haritada gösterilen alanlarda daha yaygındır? Büyükbaş mera demiş. Büyükbaş mera için Erzurum Kars çevresini göstermesi gerekiyordu. Gitti. Bunun yanında iç kısımda Hakkari'yi göstermiş, balıkçılık öne çıkmaz. Kümes hayvancılığı daha çok büyük kentler çevresi, bu alanlarda çok fazla gelişmemiş. Keçi yetiştiriciliği özellikle kıl keçisi, Teketaşeli, Hakkari gibi alanlarda, Muğla gibi alanlarda öne çıkar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. İpek böcekçiliği Diyarbakır çevresini kesinlikle vermesi gerekiyordu. Yani Antalya'yı vermiş doğru ama Diyarbakır'da vermesi gerekirdi yaygın dediği için. D şıkkı doğru cevabımız. Evet, 13. sorumuzda yukarıda verilen bilgilerden hangileri Türkiye'de madencilik sektörüyle ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Yukarı Fırat bölümü maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölümdür. Elazığ ve çevresi burada önemli bir örnek. İhracatta en önemli madenler mermer ki mermer miktar olarak en fazla sattığımız madendir. Bakır ve kromdur. Dış ticarette en büyük pay madenciliğe aittir demiş, yanlış. En büyük pay sanayiye aittir. Ülkemizde en yaygın olan fosil yakıt kaynağı linyittir ki 3. zamanda oluşmasıyla paralellik gösteriyordu. O da doğru bir bilgi ama 3 yanlış bir bilgi, sanayi demiştik. Yani yalnız 3. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, 14. sorumuza geldik. Endüstri kuruluşlarının yeri seçilirken gerek ham maddenin fabrikaya taşınması, gerekse mamul maddesinin dağıtımında kolaylık sağlanması için büyük kent merkezlerinin yakını tercih edilmektedir. Buna karşın bazı endüstri kuruluşları özellikle kent merkezlerinden uzak yerlerde kurulur. Buna göre aşağıdaki endüstri kuruluşlarından hangisi kent merkezlerinden daha uzakta kurulur demiş. Şimdi tekstil ki çok fazla ihtiyacımız olan noktalardan birisi giyim sektörü, özellikle hazır giyim, tekstil. Bu genelde merkezlere yakın bir şekilde kuruluyor.
Bunun yanında gıda, süt ürünleri yakın bir şekilde kuruluyor. Ama petrokimya, özellikle petrol ve yanıcı madde olma özelliği burada tehlike de oluşturabiliyor. Bu tehlikeye bağlı olarak kent merkezinin tam ortasında kurulması tabii riski de arttırıyor arkadaşlar. Daha uzakta kurulur kısmında bunlar içerisinde E şıkkını almak mümkündür. 15. sorumuzda Türkiye'nin güneybatı kıyıları yani Menteşe Muğla kıyıları ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Ege kıyılarında en fazla yağış alan yer dağların, özellikle Menteşe dağlarının kıyıya paralel uzanmasından dolayı burasıdır. Akdeniz ikliminin iç kesimlere yayılım alanı geniş değil, dardır. Çünkü orada dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Orman alanları fazladır bu alanda Menteşe'de. Kıyıya paralel uzanışta iki dağ sırası yer alır. Deniz turizmi çok gelişmiştir Muğla çevresinde. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için iç kesimlere nemli hava, Akdeniz ikliminin etkisi giremiyor diyebiliriz. 16. sorumuzda bir limanın gelişmesinde özelliklerinden hangileri etkili değildir? Şimdi doğal liman olduğunda gelişecek diye bir kural yok. Örneğin Karadeniz kıyılarında tek doğal liman olarak ya da Karadeniz bölgesinde daha doğrusu tek doğal liman olarak bildiğimiz Sinop gelişmemiş bir liman. Art bölgesi geniş olması ki bir limanın gelişmesinde en önemli faktörler arasında sayılıyor. O limana hem demiryolu hem karayolu varsa bunun etki alanı daha da artıyor ve o limanın gelişmesinde etkili oluyor. Ama her gelişmiş liman doğal liman değildir. Örneğin Karadeniz'de Samsun Limanı doğal liman değil ama en gelişmiş limandır Karadeniz bölgesi için. O yüzden yalnız bir A şıkkı doğru cevabımız oldu. 17. sorumuzda bir yörede kış turizminin gelişmesi iklim, yer şekilleri, konaklama tesisleri ve ulaşım koşullarıyla sıkı bir ilişki içindedir. Buna göre aşağıdaki bölümlerden hangisi kış turizmi için pek fazla elverişli koşullara sahip değildir? Güney Marmara'da Bursa, Uludağ en gelişmiş yer. Kıyı Ege bölümünde çok öne çıkan bir yer yok. Hani sıfırdır da diyemeyiz. Özellikle Bozdağlar kısmında az çok var. Erzurum-Kars bölümü ki Erzurum Palandöken. Batı Karadeniz bölümü Bolu Kartalkaya. Orta Kızılırmak bölümü dediği yer neresi oluyor arkadaşlar? Onu hemen söyleyelim. Sivas. Bunun yanında o alanda tabii Kayseri, yine biliyorsunuz Kayseri Erciyes öne çıkan bir alan bu iller içerisinde. Kayseri Erciyes kısmı öne çıkar ki hani yer şekilleri bakımından bu alanlar daha yüksek ki en yüksek yeri de Erciyes oluşturuyor İç Anadolu dikkate alındığında. Ama Kıyı Ege'de öne çıkan bir yer görmüyoruz. Erzurum deyince zaten Palandöken'i unutmamak gerekiyordu. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
18. sorumuzda haritada numaralar ile gösterilen taralı alanlarda risk derecesi yüksek afetler ile ilgili aşağıda yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bir arkadaşlar, Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği bir yer, depremi almak daha doğru olur. Çünkü bu alanda baktığımızda Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde işte Gölcük depremi öne çıkıyordu. Sakarya, Adapazarı çevresi, İstanbul risk oldukça yüksekti. 2 numaralı yerde heyelan, Doğu Karadeniz öne çıkıyor. Bunun yanında 3 numaralı alanda ise çığ daha fazla olur diyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.